Kenan Bey merhabalar. Hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, ne var ne yok?
Tatilden geldiniz hemen.
Hoş bulduk, sağ olun. Ne var ne yok?
Hemen bulduk sizi.
Ha?
Hemen bulduk diyorum sizi.
Vallahi daha eve gidemedik.
Yoldan geldiniz galiba. Gidemediniz mi? Henüz yeni bulduk. Kenan Bey hemen önce ülke gündeminden kısa bir konuşmak istiyorum. Siz de kısa dönem önce reklamlarda da oynamışsınız. Sosyal sorumluluk projesi.
Evet, evet.
Yangınlara dikkat çekmek için. Şu anda da zor bir durumdan geçiyoruz.
Ağaçlarımıza dikkat edelim. Vallahi ne diyelim arkadaşlar, içimiz yanıyor gerçekten. Hani tatildeydik belki ama denize girmemize rağmen içimiz yine soğumuyordu. Çünkü
Fotoğrafları gördük. Yüzünüzde zaten hiç mutlu bir durum yok.
hepimizin, yani Sinem'in de çok canı sıkıldı. Ben hakikaten hani sütünden endişe etmeye başladım bayağı, hani çünkü dertleniyordu. Oralarda biz yaşadık, tatil yaptık. Orada birçok insanı tanıyoruz. Esnaf arkadaşlarımız var, orada yaşayan arkadaşlarımız var. Haberleri alıyoruz tabii. İçimiz gerçekten kan ağlıyor. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz ama çok ciddi bir afet tabii. Allah yardımcıları olsun. Yani ağaç da gerçekten bir can gibi yani. Hani tekrar hocanın bir böyle ağaç olması yine bir 25-30 sene bekleyeceğiz.
25-30 sene en erken orada.
Yani birçok kişi artık o gördüğü yeşilliği bir daha göremeyecek ama inşallah yani bundan sonraki yıllarda da dikkat etmemiz gerekiyor. Ekstra dikkat etmemiz gerekiyor çünkü küresel ısınma hani göz göre göre geliyor zaten. Geçen sene çok sıcaktı, bu sene daha da sıcak oldu. Önümüzdeki sene de belli ki böyle olacak. O yüzden hepimizin dikkat etmesi gerekiyor. Ağaçlarımıza kendi canımız gibi sahip çıkmamız gerekiyor.
Bir de biz oraların güzelliğini gördük ama çok küçük bir kızınız var. Belki ileride mesela göremeyecek. Yani bu düşündünüz mü bunu?
Allah korusun. Allah korusun. Tabii yani ondan çok büyük endişe ediyoruz. Yani bizim orada gördüğümüz o muhteşem doğayı onlar görebilecekler mi? Yani orman kendisini yeniler, yeter ki insanoğlu oralara bir şey yapmasın. Ormanın arazisini orman olarak bıraksın. Yoksa orman zaten kendini bir şekilde yeniler. Biz yeter ki araya girmeyelim.
Birçok yardımlar yapılıyor. Bilmiyorum, takip ediyor musun? Sosyal sorumluluklar.
Ediyoruz tabii, ediyoruz tabii. Biz de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Dediğin gibi işte Orman Bakanlığı'nın o
Evet.
sosyal duyarlılık için olan videosunu da çekmiştik. Ki çekerken de
Yakın bir tarihteydi değil mi?
Öncesinde miydi
tabii
O da çok yakın.
sonrasında mı? Yangın öncesinde.
15 gün, 10 gün önce, 10 gün önce, 10 gün önce çekmiştik daha. Fakat maalesef böyle oldu. İnşallah bir daha ülkenin başına böyle şeyler gelmez.
İnşallah diyelim. Sinem Hanım'ın sütten bahsettiniz. Kesilmesinden korkuyorum. Bir problem olmadı değil mi?
Olmadı, üzülüyor tabii. Hani etkiliyor o tip şeyler.
Tabii ki çok üzgündür diye tahmin
Gerçekten çok... Çünkü bir de haberleri takip edince gerçekten insanın içi yanıyor hakikaten.
Evet.
Yani ciğerimiz yandı yani. Allah bizi böyle felaketlerden korusun canlar.
Amin. Bir konumuzu bir kısa değiştirsek Kenan Bey.
Kendinize iyi bakın.
Neler yapıyorsunuz onun dışında?
Canımı sıktınız, şimdi neler yapıyorsunuz diyorsunuz. Boş ver.
Biraz daha güzel şeylerden konuşalım.
Ne yapacağız?
Mesela bir uyku sertifikası almışsınız.
Hayırlısı bakalım.
Bilmiyorum haberler doğru mu?
Annesinin işi onlar.
Aldı ama değil mi? Doğru haberler.
Evet. Yani sağlıklı uyku eğitimi vermek için Öyle bir eğitim aldı, Sinem uyguladı. Çok da başarılı oldu. Hem annesi.
Problem yaşamadınız onunla ilgili değil mi?
Yani çok şükür.
Kenan Bey, bir de sizin fikrinizi çok merak ettiğim bir konu var. Geçtiğimiz günlerde çok gündem oldu. Best Model'ın o herkesin yerde oturduğu bir fotoğraf var. Biz de sizi ilk orada tanıdık. Best Model birincisi olarak.
Evet.
Siz o fotoğrafı gördünüz mü? Hani neler, siz o dönem böyle şeyler yaşanıyor muydu?
Gördüm. Gördüm, bence çok yanlış yorumlandı. Yani orada o kadar yarışmacı var. Yani bir kapalı <laughs> otel salonunda oturulmanın, yere oturmanın nasıl bir beis olabilir ki?
Evet.
Çünkü orada birisi ayakta konuşacak, oyuncu şeyler, mankenler yerde oturuyorlar.
Kölelik gibi biraz yorumlandı değil mi?
Yani burada sanki orada mankenlere zulmediliyormuş gibi bir imaj çizildi. Hiç öyle bir şey yok. Oradaki arkadaşlara sorun, eminim bir tanesi bile şikayetçi değildir. Çünkü zaten orada yürüyüş yapıyorlar, koreografi yapıyorlar. Oraya sandalyeleri getir, geri kaldır falan, zaman alan şeyler.
Bir de çok kalabalık.
Tabii yani gencecik insanlar orada <laughs> otelde yerde oturmaktan nasıl bir sakınca, sıkıntı olabilir ki? Yani danslar olur, yeri gelir taklatması gerekecek. Ne olacak o zaman? Yani herkese birer tane böyle 10 numara koltuk mu olacak? Bence çok lüzumsuz abartıldı. Yani yarışmanın kimyasından ayrı olan bir şey değil bence.
Var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Tamamdır.
Çok
Teşekkür ederiz. Sağ
Kendinize iyi
sağ olun.
olun.
bakın.
Kendinize iyi bakın size.
Eyvallah.
Arada bir geniş.